Selam. Şimdi konsey kalesine devam ediyoruz. Vallahi güzel oluyor konsey kalesi. En son ben buraları yapıyordum. Bak. Bakın. Burası şu şekilde buradan gidecek. Burayı öyle yapabilirim. Bak, burası lavlı oluyordu. Lavlar vardı. Burası da o konseyin ana giriş yeri. Valla benzetiyoruz. Bakın burası hani biliyorsunuz zaten burayı. Burada bal kabakları var. Kirpit pumpkin. Bir dakika, ben şuradan şeyden bakarak yapıyorum da. YouTube'dan. YouTube.
Bobby bana söylemeden konserlere girmiş vallahi. Bana hiç söylemiyor hem de. İnsan bir söyler, ben anlamadım ki niye benden bu kadar şey saklıyor. Neyse şimdi biz Misker götürüyor. Misker vallahi seninle iyi anlaşacağımı düşünüyorum. Yüce Usta'nın şu an planını bilmiyorum ama Yüce Usta ile konuştuğum zaman bakalım ne diyecek.
Tam biraz yukarı çıkarsam olur yani. Bir dakika. Bakın bakın burası güzel oluyor. Tam da aynısı oluyor. Bir dakika, şu bal kabaklarını şöyle şu şekilde koyalım. Tamam. Merhaba Betül. Tamam bak, buralarını aynı yapmaya çalışıyorum. Aynısı oluyor gibi. Like atmayı unutmayalım bu arada. Bakın burası benzemiyor. Benziyor yani. Bakın şu hatta bu yerler bile çok benziyor. Şu camlar bile aynı yaptım. Bir tane bed var. Tamam kanka, bir yere bed var satarım. Kanalda ilk defa bed var diye video gelir yani. Yapma. Bak burası kaç karelik? Bir düşünsem.
Ama yine sana güveniyorum ya. Seni çok ben seviyorum yani. Önceden de seni seviyordum. Köpek balıklarına yem olmuştum.
En az birkaç blok gireceğiz. Yani bir blok, biraz bloklar gitsek fena olmaz. En az bir 40 yok 20-30 blok gelirsem mükemmel olur. Vallahi bak.
Valla beyler bakın benzetmeye çalışıyorum. Yani konsey kalesi gelecek. Roleplay için yapıyorum bunu. Roleplay'de kullanacağız bu konsey kalesini. Yani daha çok işimiz var. Diyeyim bakın şu konsey bloklarını yerleştireceğiz daha. Yani bu blokları ben bile yerleştirdim. Bakın şurası var. Başka ne bileyim. Farklı yerlerde eklerim. Yani konseyin daha ana bölgesine ekleyeceğiz. Bir dakika. Bak şu şekil yapabilirim. Burada modern furniture modunu da eklemem lazım. Çünkü kullanmam lazım. Bakın şu anda benzemeye çalıştı. Ve benzedi. Bakın. Şurayı şu şekilde yapsam. Bakın tam doluyor ya. Bakın konseyin ana bölgesine falan gidebiliyorsunuz. Bayağı bir güzel oluyor. Bak tam buralar. Abi ben uzun bir şey yazdım, onlardan sileyim. Ben bir seni ya ben öyle bir şey yapmadım ki kanka. Yani moderatörlerden biri silmiş olabilir ama onu ben silmedim yani. O moderatörlerden biri silmiş olabilir. Diyeyim yani. Kanalda moderatör var. O yüzden şeyden dolayı. Bakın konsey kalesinin devamını şuraya bakın. Şöyle yapmam lazım. Bak şurada şunlar var ya. Şunları atabilir miyim? Şöyle artık çekiç. Buraların silah masası falan. Patlayıcı geri görüşü silahı. Ne? Tam oyunda değil. La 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 la.
Bakın beyler, buraları çalışıyorum yapmaya. La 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 la. La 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 la. Bir dakika, bak şuraları şu şekil yapsam. Tamam, bak güzel oluyor yani. Hı hı. Bakın bayağı güzel oluyor şu an. Konsey bloklarının hepsini yerleştiriyorum. Bir de bak şu ana bloklarının yerlerini yerleştiriyorum. Burası vallahi güzel oluyor. Grandmaster'ı sen değilsin. Oy kararıyla farklı kişiler seçilecek. Mesela oyda sen de olacaksın. Veya seni birisi seçerse sen Grandmaster olacaksın. Veya beni birisi seçerse ben Grandmaster'ım. Diyeyim açık açık. Bak biraz daha yükseltebilirim. Aslında bak şu şekil. Bir dakika. Herkes yalan olacak. Devam içelim. Tamam. Bak şu şekil.
Herkes yalan. Hoş geldiniz beyler. Konsey kalesinin devamını şu şekil yapıyorum. Bakın. Oluyor. Vallahi ben artık bundan sonra builder olacağım. Diyeyim. Builder'ım. Yani harita yapımcısı diyeyim ben. Builder'lara hani harita yapımcısı denir ya. Ben artık oyum demektir. Bir dakika bak şurayı da bu şekil çıksam ha. Şurası bu şekil olsa buradan gidiyoruz zaten ha. Yani benim uzun yapmama gerek yok. Anladım. Bak bu şekil. Ondan sonra karla kaplanıyor zaten. Tam bak tam burası. Okey. Bir dakika şuradan bir bakarak yapacağım.
Giriyoruz. Ben en çok Bobby'ye şaşırdım. Lily'ye şaşırmadım. Bobby bana söylemeden konseylere girmiş vallahi. Bana hiç söylemiyor hem de. İnsan bir söyler, ben anlamadım ki niye benden bu kadar şey saklıyor. Neyse şimdi biz Miskel'e götürüyor. Misker vallahi seninle iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Yüce Usta'nın şu an planını bilmiyorum ama Yüce Usta'yla
Ha tamam. Tamam bak tam burası miskin havuzuna gidiyor. Orayı da yapacağım. Burası miskenin havuzuna gidiyordu. Orayı yapacağım şimdi. Miskenin havuzunu unuttum lan. Ama bakarım ya. Şu şekil. Şöyle bu şekil. 3 kare miydi? Evet. Tamam. Bir dakika demir. Demir parmaklıkları şu şekil koyacağım. Herkes yalan olacak.
Bir dakika bak, buraları şu şekil yaparım. Bak buraları da bu şekil kapatacağım. Herkes. Ha, burayı merdivenlerden kapayacağım. Kon. Stair. Lan stair eklemedim. Hayır. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu ya. Bayağı bir kötü oldu hem de. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim oraya bir düşünüyorum şu an.